Suriye'den görüntüleri görmektesiniz. Suriye Milli Ordusu'ndan Hamza Özel Kuvvetler Tümeni ve Sultan Süleyman Şah Tümeni'nin ortak kurduğu müşterek kuvvetler eğitimlerini tamamlayan 5000 askere mezuniyet töreni düzenliyor. Törene tanklar, zırhlı araçlar, çeşitli füze sistemleri, çok namlulu roket atarlar, 23 mm uçak savarlar ve toplamda 500'den fazla askeri aracın katıldığı ifade ediliyor. Suriye Milli Ordusu gövde gösterisi yaparken bu görüntüler en çok terör yanlısı hesapları, özellikle PKK, PYD ve YPG savunucularını tedirgin
Türk milleti